Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Canpolat'ın talimatlarıyla mahalle sakinlerinin talebi yönünde Ahmet Yesevi Mahallesi'ne kazandırılan kapalı semt pazarı esnafa nefes aldırdı. Ahmet Yesevi Mahallesi sakinlerinin talebine kayıtsız kalmayan Mehmet Canpolat'ın seçim vaatlerinden biri olan Ahmet Yesevi Sosyal Yardım Kompleksi ve Kapalı Semt Pazarı otopark kısa süre içerisinde hizmete sunuldu.
Yumurta geliyor. Hani tuz getirdi değil mi?
Şanlıurfa Semt Pazarcılar Derneği Başkanı Mehmet Emin Kızılateş. Ben özellikle esnafım adına Ahmet Yesevi'nin böyle mahalle
Cuma günleri hizmet veren kapalı semt pazarı ile zor şartlarda kurulan pazarlardan kurtulduklarını ifade eden pazar esnafı Mehmet Canpolat'a teşekkürlerini iletti.
Toz dumandan kurtardılar, çadırdan kurtardılar. Kışın yine aynı, hiç fark etmez. Böyle bir temiz, böyle ürünlerin alışverişe gelen vatandaşlar rahat bir şekilde, yani en azından yağmur, her şekilde güneşin, her şekilde koruduğu bir pazardır. Bir de mahalle.